Talimat versin. Senin bir cezalandırır.
Tavrını ortaya koyuyordu yani.
O iyi niyetlikten kaynaklanıyor.
Emre abi görüşürüz. Tamam, peşindeyiz.
Türkiye'nin vizyon projelerinden Ilısu Barajı'nda sona gelindi. Yapımı tamamlanan Ilısu Barajı'nda birinci tribün devreye alınmasıyla enerji üretimine başlandı. Bu kapsamda Mardin'in Dargeçit ilçesi Ilısu mevkiinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan video konferans yöntemiyle bağlanması ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez ve Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin katılımıyla tören gerçekleşti. Gerçekleştirilen törenin ardından ilk türbin devreye alınarak enerji üretimine başlandı.
Yapımına başladığımız iki bin sekiz yılından beri kredisinden inşasına her aşamasında pek çok engellemeyle karşılaştığımız bu eseri kararlılığımız sayesinde ülkemize kazandırdık. Terör örgütlerinden yurt dışındaki finans kuruluşlarına kadar yıllarca bu barajın yapımına engel olmak isteyen herkesin bugün karşımızdaki eserin ihtişamı karşısında ezildiğine inanıyorum. Türkiye için, Güneydoğu Anadolu bölgemiz için ve bilhassa bu tesisten doğrudan faydalanacak şehirlerimiz için bugün bayram günüdür. Özellikle başta ana muhalefet olmak üzere diğer muhalifler, hele hele aşırı uç muhalifler, özellikle buranın yapımı karşısında merak ediyorum acaba ne diyecekler? Zira şu anda bölgenin çiftçisi için, toprakları için en önemli sulama imkanlarından tutunuz, içme suyuna varıncaya kadar her şey burada. Enerji imkanlarına varıncaya kadar her şey burada. Karşımızda on sekiz yıldır tavizsiz uyguladığımız laf değil, eser üretme siyasetimizin somut bir örneği duruyor. Ve kendi ülkesini yabancılara şikayet edenlere, kendi halkına silah çekenlere, kendi insanının kanını dökenlere verdiğimiz en güzel cevap işte bu muhteşem eser. Ilısu Barajı'ndan esecek barış, kardeşlik, refah ve huzur rüzgarı inanıyorum ki asırlar boyunca bu topraklarda dalga dalga kendini hissettirecektir. Toplam yıllık enerji üretim kapasitesi dört virgül bir milyar kilowatt saat olan hidroelektrik santralimizin ilk etapta iki yüz megawatt gücündeki birinci ünitesi.
Hizmete alıyoruz. Her ay bir türbini hizmete vermek suretiyle yıl sonuna kadar Ilısu'yu tam kapasite faaliyete geçireceğiz. Ilısu'nun maliyeti, yeniden yerleşim, tarihi ve kültürel varlıkların korunması, inşaatı ve diğer harcamalarıyla birlikte toplamda on sekiz milyar lirayı buldu. Barajın inşası konusunda en çok istismar edilen Hasankeyf başta olmak üzere tüm tarihi ve kültürel varlıklar özenle korunmuştur. Sadece bu tür çalışmalar için iki yüz milyon liralık bir kaynak kullanıldı. Bu tesisin ekonomimize yıllık katkısının ise iki virgül sekiz milyar lira olmasını bekliyoruz. Temelden yüksekliği yüz otuz beş metre, toplam su depolama hacmi on virgül altı milyar metreküp olan Dicle Nehri'ne taktığımız bu nadide gerdanlık G A P projemizin de en önemli unsurlarından biridir. Bu dev eser bin iki yüz megawattlık toplam kurulu gücüyle ülkemizin en büyük dördüncü ve dolgu hacmi bakımından da ikinci barajıdır. Beton kaplı kaya dolgu baraj tipinde ise Ilısu dünyada bir numaradır. Burada toplanan suları yakında inşa edeceğimiz Cizre Barajı'na bırakarak hem bir virgül bir milyar kilowatt saat enerji üretecek hem de yedi yüz altmış beş bin dekardan mahrum kalan milletimiz çok büyük acılar çekmiştir. Biz on sekiz yıl önce Türkiye'yi demokraside ve ekonomide dünyanın en ileri ülkeleri arasına yükseltme azmiyle yola çıktığımızda birileri birkaç yıl iktidarda kalıp gideceğimizi düşünüyor. Ama biz planlarımızı, programlarımızı, hedeflerimizi çeyrek asırlık, yarım asırlık, bir asırlık dilimlere göre yaparak geçmişten beri tüm siyasetçilerin teslim olduğu kısır döngüyü kırdık. Ve dedik ki eğitim, sağlık, adalet, emniyet, bu dört temel taş üzerinde Türkiye'yi yükselteceğiz. Ve buna daha sonra ulaşımı ilave ettik, tarımı ilave ettik ve bunlarla beraber güçlenen bir Türkiye'yi inşa ettik. Milletimiz de her seçimde artan oranda destek vererek bize doğru istikamette yürüdüğümüzü gösterdi. Hamdolsun sadece on sekiz yıl. Bizden önceki yetmiş dokuz yılda yapılanların tamamının kimi alanlarda beş katı, kimi alanlarda on katı ve daha fazlası hizmet üretmeyi başardı.
Demokrasimizi güçlendirirken ekonomimizin altyapısını da makro düzeyde dünyanın en üst ligine çıkma hedefimize uygun seviyelere getirdik. Eğitim, sağlık, adalet ve emniyet temelinde ülkemizi kalkındırırken ulaşımdan tarıma, enerjiden turizme hiçbir alanı ihmal etmedik. Bunun en somut örneklerini sulama ve enerji yatırımlarında görmek mümkündür. Geçtiğimiz on sekiz yılda toplam sekiz bin üç yüz altmış iki tesisi ülkemize kazandırdık. Türkiye iki bin iki yılında iki yüz yetmiş altı baraja sahipti. Biz buna beş yüz seksen beş baraj daha ekledik. Ana muhalefetin başı konuşuyor. İsraftan bahsediyor. Yatırımlar mı israf? yetmiş dokuz yılda bunların nesi var? Bunların üzerine inşa ettiklerimiz ortada. Şunu bir defa unutmayalım. Gözünüz vardır görmezsiniz. O ayrı mesele. Diliniz vardır, gerçekleri, hakikati konuşmazsınız. O da ayrı mesele. Ama bilesiniz ki bu millet bu gerçeklerin hepsini görüyor. Ve benim çiftçi kardeşim bu inşa ettiğimiz barajları görüyor. Önümüzde inşallah peyderpey onları da göreceksin Bay Kemal ve diğer muhalifler. Ama Cumhur İttifakı'nı burada bir kenara koyuyorum. Biz Cumhur İttifakı olarak dimdik bu yolda yürüyeceğiz. on yedi baraj açılışını daha yapacağız. Ve bunları belki bir ay arayla, belki daha kısa ama süratle bunların da açılışını yapıp inşallah bu yaz özellikle bu konularda bir zenginlik dönemi olacak. Enerjide Türkiye iki bin iki yılında doksan yedi hidroelektrik santraline sahip. Şimdi buna dikkat edin. Biz buna beş yüz seksen dört hidroelektrik santrali daha ekledik. Bu ne demektir biliyor musunuz? Yenilenebilir enerjide Türkiye dünyada devrim gerçekleştiren ülkelerin başında gelen ülkelerden bir tanesi. iki bin iki yılında iki yüz yirmi sekiz sulama göletine sahip. Ülkeye ve millete hizmet yolunda durmak yok, yola devam anlayışıyla gece gündüz eser üretmeye devam edeceğiz.
Bu vesileyle sokağa çıkma sınırlamalarını ülkede hayatı tümüyle durdurmak değil, insan hareketliliğini azaltarak salgının yayılmasını engellemek için getirdiğimizi tekrar hatırlatmak istiyorum. İçişleri Bakanlığımızın genelgesinde temel ihtiyaçlar ve üretimlerle ilgili sektörler başta olmak üzere sokağa çıkma sınırlamasının dışında tutulan kesimler teker teker sayılmıştır. Bunlar arasında tarım ve hayvancılık kesimi de vardır. yirmi üç Mayıs'ta başlayıp bayramın son günü olan yirmi altı Mayıs gecesine kadar uygulanacak sokağa çıkma kısıtlamasının dışında kalanlar arasında bitki ve hayvan üretimiyle iştigal eden vatandaşlarımız da bulunuyor. Örneğin ne Isparta'daki gül yetiştiren, ne Karadeniz'in Artvin, Rize, Trabzon, Ordu, Giresun'daki çay toplayan, ne ülkemizin dört bir yanında hububatını eken, tarlasını sulayan, hayvanını otlatan üreticilerimiz için herhangi bir kısıtlama yoktur. Bırak, harekete geçirilmemiş en küçük bir potansiyel bırakmadan hep birlikte çok çalışarak yeni döneme hazırlanacağız. Ve özellikle de koronavirüs döneminde tabii ki ölenler oldu. Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda yaralılarımız var, hastalarımız var. Onlara da şifalar diliyorum. Ve biz bu süreçte inşallah arka arkaya bazı hastanelerimizin malum açılışlarını yapıyoruz. İşte bunlardan bir tanesi Perşembe günü inşallah Başakşehir'deki açacağımız Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'dir. Ve iki bin beş yüz yataklı bu hastanemiz hakikaten çok önemli bir çekim alanı oluşturacaktır. Yine bunun yanında Yeşilköy'de acil bir hastane ki bu da yine Profesör Doktor Murat Dilmener inşallah hastanesi olacaktır. Ve bunun yanında aynı gün bir açılış daha yapacağız. O da Hadımköy'de Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş ki bu hastanenin aslında geçmişi Sultan Abdülhamid'in askerlerimiz için yaptırdığı bir hastaneydi ama maalesef harabeydi. Biz bu hastaneyi gayet güzel, muhteşem bir şekilde restorasyonunu yaptık ve Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Olarak bu hastanenin de açılışını yapacağız. Bir diğeri, evet, o da Sancaktepe'de. Sancaktepe'de de yine Feriha Öz, evet, acil durum hastanesinin açılışını yapacağız. O da bin yataklı, bin odalı. Peki bunları niye yaptık? Özellikle bu hastaneler bizim uluslararası alanda bir sağlık merkezi haline getirdiğimiz Türkiye'mizin Sancaktepe, eskiden orada malum askeri havaalanı vardı. Şimdi bu havaalanından inecek ve hemen hastaneye geçecek. Yeşilköy'de yine aynı şekilde havaalanımız vardı. İnecek ve oradan hastaneye geçecek. Ve böylece ulaşım noktasında en ufak bir sıkıntı yaşamadan uluslararası camiaya biz sağlık hizmetini de verme fırsatını yakalayacağız. Bunlar dışında da Başakşehir'e de oralardan süratle geçme imkanı olacak. Suyu kullanacak vatandaşlarımıza afiyetler diliyorum, bereketler diliyorum. Sözlerime son vermeden önce tüm İslam aleminin Leyle-i Kadri'ni tebrik ediyorum. Ve inşallah cumartesi günü erişeceğimiz Ramazan bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Rabbimden bayramın tüm insanlığa sağlık, huzur, esenlik getirmesini diliyorum.
Misafirler, bugün çifte mutluluğu bir arada yaşıyoruz. Hizmete alıyoruz. Nice medeniyetlere can veren, tarihin en büyük alimlerinden El Cezeri'ye ilham kaynağı olan Dicle, yeni hikayesiyle tarihin akışına şahitlik etmeye devam edecek. Suyun var ettiği, ihya ettiği, imar ettiği kadim Mezopotamya toprakları tarihte olduğu gibi bundan sonra da su medeniyeti olmaya devam edecek. Olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Milletimizin bir rüyasını daha gerçeğe dönüştüren Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere, Ilısu Barajı'nın yapımında büyük emekleri geçen, önceki dönem Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı.
Barajımızın ilk ünitesini enerji üretimine başlatmaktan ve suyu aziz bilen aziz milletimizi böyle bir hizmetle buluşturmaktan dolayı mutluyuz, gururluyuz. Cenab-ı Allah'a şükran duyuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, hamdolsun su akar, Türk bakar sözü zat halilerinizin önderliğiyle tarih olmuştur. Yine sizin ifadenizle artık su akıyor, Türk yapıyor. Bu vesileyle sözlerimin hemen başında Ilısu gibi nice büyük bahtiyarlıklara erişmemize önderlik eden zat-ı devletlerinize, çiftçimiz, üreticimiz, yetiştiricimiz, Ormancımız ve yüce milletimiz adına minnet ve şükranlarımızı arz ediyorum. Son on sekiz yıldır Zat-ı Halinizin liderliği ve rehberliğinde AK Parti hükümetlerimizin halka hizmet, hakka hizmet düsturuyla ortaya koyduğu bu vizyon, devletimiz ve milletimiz adına büyük eserlere, kalıcı kazanımlara vesile olmuştur. Sayın Cumhurbaşkanım, altmış altı yıllık gururumuz Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüzde iki bin ikiden günümüze sizin liderliğinizle tarım, hizmet ve enerji sektörlerinin can damarlarından olan su ve elektrik konusunda büyük bir misyonu sırtlayarak Cumhuriyet tarihimizde sayısız rekora imza atmıştır. Öyle ki kırk sekiz yılda yapılan barajın iki katı son on sekiz yılda yapılmıştır. kırk sekiz yılda yapılan hidroelektrik santralin altı katı son on sekiz yılda yapılmıştır. kırk sekiz yılda yapılan gölet sayısının iki katı son on sekiz yılda yapılmıştır. kırk sekiz yılda yapılan içme suyu tesisinin üç katı da son on sekiz yılda yapılmıştır. Ve şurası oldukça mühim. kırk sekiz yılda yapılan toplulaştırmanın yirmi iki katı son on sekiz yılda yapılmıştır. İşte bu da gösteriyor ki hizmet imkan işi değil, iman işidir. Üç tarafı denizlerle kaplı, dört bir yanı ırmaklarla çevrili ülkemizin yedi bölgesi, yedi ayrı, ayrı cennet olan vatanımızın en ezeli ve ebedi mirası olan sularımız, Tarım ve Orman Bakanlığı olarak bizim de bütün politikalarımızı belirleyen en önemli faktör olmuştur. Bu bağlamda enerji ve elektrik üretimi de dahil olmak üzere sudan en fazla verimi almak, su israfını engellemek, su zengini olmayan ülkemizi yerüstü ve yeraltı barajlarıyla adeta bir su deposuna çevirmek adına pek çok projeyi ve programı hayata geçirdik, geçirmeye devam ediyoruz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım.
Evet, hazır mıyız?
Hazırız efendim.
Şimdi butonlara basabiliriz. Ya Allah! Bismillah.